Çek oğlum kamerayı geri.
Diliyoruz. Ahirette cennetin nimetlerini de senden diliyoruz. Cümlemize nasip eyle. Kalplerimize muhabbet, vücutlarımıza sıhhat, afiyet.
Her cuma e, bir mahallemizde, bir camimizde e, Bereket Sofrası adı altında buluşmalar yapıyoruz. E, öncelikle icabet ettiğiniz için, katıldığınız için her birinize çok teşekkür ediyorum ben. Tabii bu buluşmaları da bir vesile kılıp vatandaşlarımızla gitmişken onların bizlere eğer soruları, sualleri var ise onları da cevaplamak istiyoruz, cevaplamaya çalışıyoruz. Tabii bu ziyaretlerde e, burada çalışma arkadaşlarım var. Meclis üyelerim, başkan yardımcılarım, AK Parti'mizin kıymetli yöneticileri, çok değerli Kent Konseyi Başkanımız burada, Bülent abimiz burada, değerli muhtarımız burada, çok değerli e, büyüklerim ve kıymetli hocamız da burada. E, tekrardan ben katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Tabii burada çok böyle uzun uzun icraat anlatmak adına bir buluşma yapmıyoruz. Yaptıklarımız da yapamadıklarımız da zaten e, halkımız tarafından gayet güzel bir şekilde görülüyor, denetleniyor. Bize sadece bu buluşmalarda değil, e, kurmuş olduğumuz sistemlerin üzerinden e, yüz elli üç hattı gibi, WhatsApp hatları gibi, mesaj sistemleri üzerinden de her an bir şeyler zaten iletiyorsunuz. Sahada yaşadığınız, gördüğünüz e, öneri olur, tavsiye olur, eleştiri olur. Bunlar zaten bize günlük akışın içerisinde geliyor, ulaşıyor. Dolayısıyla e, e, yaşanılan sorunlardan ya da memnuniyet olunan konulardan haberdar oluyoruz.